O gün Nejat Bey tekrar muayene etmeye gelecekti beni. Hoş geldiniz Nejat Bey.
Oo, merhaba, hastamızı ayakta gördüğüme çok sevindim.
Size borçluyum bunu. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ah, ne güzel şey! Bana mı getirdiniz bunu?
Evet, beğendiniz mi?
Hem de nasıl! Adı ne bu maskaranın?
Gönül kuşu koydum ben. Ama siz isterseniz değiştirebilirsiniz.
Yo yo. Çok sevdim. Senin söyleyeceğin bir şey var mı abla?
Nasıl olmaz? Çok büyük teşekkür borcumuz var Nejat Bey'e. Sayenizde Fikret yeniden hayata kavuştu.
Ben hiçbir şey yapmadım. Fikret Hanım yaşamayı unutmuştu, onu hatırlattım sadece.
Ee, peki ilaç filan vermeyecek misiniz bana?
Yo, artık hayatınızda ne ilaç şişesi olacak, ne doktor. Beni bile görmenize lüzum yok.
Şey... Fakat...
E, şimdi söz verin bana bakayım. Hiç üzmeyeceksiniz kendinizi. Söz değil mi?
Söz.
Bana ihtiyacınız olmadığına göre sizleri fazla rahatsız etmeyeyim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Gösterdiğiniz yakınlığı hiç unutmayacağız Nejat Bey.
Vazifem hanımefendi. Ettiğim birkaç gevezelik teşekkür edemez.
Aa, rica ederim.
Müsaadenizle.
Demek onun için herhangi bir hastadan farkım yoktu. Beni görmeye artık hiç gelmeyecekti. Tuhaf hisler içindeydim. Kalbim iyileşmişti ama yerine başka bir sızı yerleşmişti. Tek dostum gönül kuşumdu artık. Ona baktıkça Nejat'ı hatırlayacaktım. Zaman günlerin akışı içinde eriyip geçmeye başladı. Hayat güzel şeydir demişti Nejat. Gerçekten yaşamak çok güzeldi ama ben zevk alamıyordum. Özlemeye başlamıştım Nejat'ı. Bu anlatılması güç, garip bir özlemdi. Gönül kuşum ondan kalan tek hatıraydı. Onu salar, onu uçurursam Nejat'ı bana geri getirecekti sanki. İnanmıştım buna. Öyle yaptım. Uçurdum gönül kuşumu.
O gece saatlerce Nejat'ı düşünerek piyano çaldım. Soğuk iliklerime kadar işlemişti. İçimden bir ses, hastalanırsam Nejat'ı görebileceğimi söylüyordu. Gerçekten o gece hastalanmış, müthiş bir buhran geçirmişti. Bütün gece ablam ve anneannem başucumda beklemişti. Sabahleyin de ilk işleri doktor Nejat'ı çağırmak olmuş.
Hoş geldiniz Nejat Bey, buyurun.
Lütfen bizi yalnız bırakır mısınız? Söyleyin.
Bana böyle mi söz vermiştiniz? Sizi akıllı, uslu bir kız sanmıştım. Kendinizi bu hale getirmek için ne yaptınız?
Ah, camlar açıktı, ben de piyano çaldım.
O fırtınalı havada mı?
Evet. Rüzgar, yağmur, o kadar güzel, o kadar heyecan vericiydi ki.
Kaç defa söyledim, yorgunluk, heyecan yasak diye.
Heyecan duymayan bir kalp ölmüş sayılmaz mı Nejat Bey?
Ee, bu defa size hap, şurup ve iğne yazacağım. Biraz canınız yanarsa belki yola gelirsiniz.
İğne mi? Ölsem yaptırmam.
Hem yalnız iğne değil, sizin yaramaz, söz dinlemez bir çocuk olduğunuz anlaşıldı. Ceza olsun diye bundan sonra sık sık da ziyaretinize geleceğim.
Teşekkür ederim. Bu cezanız benim için bir mükafat olacak.